Bir köyde kuraklık var. Yağış bekliyorlar. Yok yani. Çok derin bir hoca varmış güvendikleri. Ona diyorlar hocam lütfen bir dua et de yağmur yağsın. Tamam diyor. Bunlar toplanmışlar. Yüksek yere duaya gidiyorlar. Adam giderken kafasını kaldırıyor. Diyor ki ya Rabbi şu tarlada bizim ha. Gidiyorlar. Bir dua başlıyor. Aminler, yerler yırtılıyor. Dualar, aminler. Ondan sonra bir gök gürültüleri, bir yağmur başlıyor. Allah ne güzel ya. Herif nasıl seviniyor. Tarlanın yerinde gösterdi ya. Oraya daha çok yağacak. Neyse dönüp gelirlerken tarlaya bir bakıyor. Abo. Silsile gitmiş, çöp kalmamış tarlada. Kafayı kaldırıyor, diyor ki ya Rabbi suç sende değil. Suç sana tarlayı gösterenin. <laughs>